Dünya her yıl düzenli olarak birkaç kez gelen, bu kez kesin yüzde yüz kanıtlı uzaylı görüntüsü tadındaki haberlerle sarsılıyor. Bir gün NASA açıklamalar yapıyor, bir gün Pentagon, bir gün Çin, bir gün Meksika. Ha gün geliyor uzayda yapılan yirmi dört saatlik canlı yayınları takip edenlerin yakaladığı küçük detaylar uzaylılar için kanıt oluşturuyor. Sözde kanıt elbette bunlar. Son günlerde de herkesin karşısına çıkan bu iki uzaylı tüm dünyada konuşulur hale geldi. Meksika hükümeti tarafından yapılan konferansta gösterilen bu canlılar, daha doğrusu eski canlılar, uzayda değil madenlerde bulunmuş uzaylı mumyalarıydı. Üstelik tam bin yaşında olan bu fosillerin D N A'sının yüzde otuzu insanlarla eşleşmiyor. Bilinmeyen bir türe ait olduğu bilgisini veriyordu. Peki durumun aslı gerçekten bu mu? Biz uzaylıları ha bugün ha yarın geldi eli kulağındadır diye beklerken aslında binlerce yıl önce mi ziyaret ettiler dünyamızı? Gelin hem bu olayın aslını öğrenelim hem de yakın tarihte uzaylıların varlığına kanıt oluşturduğu söylenen olayları biraz daha yakından inceleyelim. Tarih on üç Eylül iki bin yirmi üç. Akşam saatlerinde Meksika hükümeti tarafından düzenlenen konferansta dünyayı yerinden oynatacak bilgilerin açıklanacağı söylenmişti. Öyle de oldu. Sahneye getirilen iki küçük kutunun kapağı kaldırıldığında insanlığın penceresi hem bin yıl önceye hem de binlerce ışık yılı öteye açılmıştı. Dünya dışı olduğu iddia edilen iki uzaylı mumyası canlı yayında televizyonda gösterildi. Meksika'nın madenlerinde ele geçirildiği söylenen bedenlerin dünyada bulunan hiçbir şeye benzemediğine, kayıtlardaki hiçbir canlı türüyle örtüşmediğine dair pek çok sözde kanıt atıldı ortaya. Meksika Özerk Ulusal Üniversitesi'nin incelediği cesetlerde D N A'lar elde edilmişti. Hatta bununla ilgili daha detaylı raporlar da yayınlandı. İsterseniz elde edilen tüm bulguları yakından görelim. Öncelikle yapılan araştırma türleri şunlar: X-ray, bilgisayarlı tomografi, üç boyutlu yeniden yapılandırma, makroskopik ve mikroskopik analizler, histoloji, karbon on dört, adli antropoloji, karşılaştırmalı anatomi ve D N A analizi, M R I taraması. Vücut boyu altmış santim ve beyaz bir tozla kaplı. Bu tozun elektron mikroskopla bakıldığında diatom tozu olduğu keşfedildi ve bu toz bedenlerin kurumasını sağlarken bakteri ve mantar üremesini engelleyerek mumyaların korumasını sağlamış. Cesetlerin yaklaşık bin senelik olduğunu ortaya çıkaran çalışmaysa karbon on dört. Tespitlere göre bu iki mumya humanoid bir yapıda. Kafa, gövde, karın ve üç parmaklı el ve ayaklarla biten uzuvlara sahipler. Kemikler fazlasıyla dayanıklı ama oldukça hafif. Bu özellikleriyle kuş kemiklerini andırıyor. Kafa vücuda göre büyük. Kafatası da kemik gibi dayanıklı ama hafif ve geniş bir yapıda. Bu genişlik oldukça büyük bir beyne veya nörolojik yapıya ev sahipliği yapmaya müsait. Göz boşlukları da aynı şekilde oldukça büyük. Çok küçük burun kanalları, burun ve ağız boşluğuna sahip.
Dişlerin de olmaması çiğneyerek değil yutarak beslenmiş olabileceğini gösteriyor. Boyun yapısı özelliklerinden dolayı kaplumbağa benzeri geri çekilebilme yeteneğine sahip olabileceği anlamına gelebilir. Göğüs kafesinde kuşlarda bulunana benzer bir çatal var. Bu, omuz eklemlerinin geniş hareket kapasitesine sahip olduğunu gösteriyor. Göğüs kafesindeki kaburgalar boşluksuz ve tek parça halinde. Karın boşluğunda üç adet yumurta var. Tomografi sayesinde bunların milimetrik yumurtalar barındıran yumurta kanalları olduğu görüldü. Onlar da bir parmak izine sahip. Ancak bildiğimiz memelilere kıyasla dairesel değil, tamamıyla düz ve yatay olarak doğrusal. Vücutlarında metal implantlar da bulundu ve bu implantların günümüzde yapay uydularımızda bulunan osmiyum ve kadmiyum gibi metaller içerdiği tespit edildi. D N A analizi bir milyondan fazla bilinen türle karşılaştırılmış ve sonuç olarak D N A'larının yüzde otuzu bildiğimiz herhangi bir şeyle benzerlik göstermiyor. Adli bilimci yemin altında şunları söyleyerek ifadesini tamamladı. Bu bedenlerin yüzde yüz gerçek, organik, biyolojik ve zamanında canlı olduğunu onaylıyorum. Evet, buraya kadar baktığımızda değil uzaylıların varlığına dair bir ipucu bulmak, bir zamanlar onlarla bu dünyayı paylaştığımıza dair sonuçlar bile çıkarabiliriz. Şimdi gelelim işin aslına. Öncelikle bu durum Meksika hükümetinin uzaylıları bulduğu ve dünyaya duyurduğu anlamına gelmiyor. Burada yalnızca bir grup araştırmacı ellerindeki iki mumyalanmış cesedi parlamenterlere ve halka göstererek ifade veriyor. Tıpkı geçenlerde A B D Kongresi'nde yapılan U F O oturumu gibi. Ki ona da az sonra geleceğiz. Bu bedenlerin uzaylı olduğunu iddia eden kişi ise kendini ufolog ve gazeteci olarak tanıtan Jaime Maussan. Maussan ismi bu tarz şaibeli olaylarla çokça gündeme geliyor. Daha önce de gelmişti. iki bin on beşte bir uzaylıya ait olduğu iddia edilen mumyalanmış bir ceset daha bulmuştu. Bunu da Tanık Ol adlı bir etkinlikte insanlığa sunmuştu. Özellikle kafatası sivri olan bu ceset ilk bakışta insana benzemiyordu. Ancak yapılan araştırmalar gösterdi ki ceset bir insan çocuğuna aitti. Ama Maussan durmadı. iki bin on yedide Peru'nun Nazca bölgesinde keşfedilen beş mumyanın analizlerinde yer aldı. Uzun kafataslarına sahip olan cesetlerin el ve ayaklarında üçer parmak vardı. Ve yapılan D N A testlerin de ne tesadüftür son olayda olduğu gibi cesetlerden elde edilen verilerin fosil kayıtlarında bulunan hiçbir şeye benzemediği iddia edilmişti. Yapılan araştırmalar sona erdiğinde cesetlerin aslında gelişimsel bozukluğu sorunu yaşayan çocuklara ait olduğu anlaşıldı. Son olaydaki cesetlere geldiğimizde ise Meksika Özel Ulusal Üniversitesi D N A elde ettiğini, bu cesetlerin bin yaşında olduğunu ve nadir element içerdiğini söylese de bunlar dünya dışı varlıklar diye bir tespiti yok. D N A'ların yüzde otuzunun bilinen hiçbir canlıyla uyuşmaması ise şaşırtıcı bir gerçek değil. Zira yapılan bu tarz araştırmaların hiçbirinde yüzde yüz oranda bir eşleşme sağlanamıyor. Ki bin yıllık bir ceset üzerinde yüzde yetmişlik tespit bile mucize seviyesinde. Anlayacağınız kongrede konuşulan şeylerin yüzde sekseninden fazlası ya yalan ya da yanlış bildikleri birkaç gerçeğe dayanıyor. Elbette bu cesetler yüzde yüz dünyadan denemez. Araştırmalar sona erdiğinde herkes gerçeği öğrenecektir. Ancak bu tarz uzaylı varlığına dair duyurular uzun zamandır belli aralıklarla yapılıyor.
Az önce de bahsettiğimiz A B D Kongresi'nde yapılan U F O oturumu gibi. Ordunun istihbarat sınıfında yıllarca çalışmış olan üç tanık bu oturumda fizik kurallarıyla açıklanamayacak cisimlerle karşılaştıklarını anlattılar. Pilotların tanık oldukları olayları anlatmaya korktuğu, bu cisimlerde biyolojik parçalar bulunduğu ve konuyla ilgili bilgi sahibi olup da konuşmak isteyenlerin de tehditlerle susturulduğu iddialarını dile getirdiler. Bu iddialardan sonra gözler Pentagon'a çevrilmişti ancak iddialar yalanlandı. Sonraki duruşmaya katılması beklenen Pentagon yetkilileri oraya elimizde küçük yeşil uzaylılarla gelmeyeceğiz, sadece gerçeklerle geleceğiz diyerek durumun saçmalığından bahsetti. Ancak sadece birkaç yıl önce dünyada bilinen hiçbir araca ait değil başlıklarıyla yayınlanan U F O görüntüleri bu kez Pentagon imzası taşıyordu. Bir başka açıklamada A B D Savunma Bakanlığı'ndan gelmişti bu yılın başlarında. Yılda toplam sekiz yüz, ayda ise minimum elli tanımlanamayan cisim ihbarı alındığı belirtildi. Bu cisimlerin tanımlanan herhangi bir araçla ortak olmayan yönler taşıdığı söylenirken bazılarının hızlarının ise inanılmaz seviyelerde olduğu açıklandı. Ancak ihbarlardan birinde bir Çin balonunun düşürülmesi gözlerin dünya dışına değil de düşman ülkelere çevrilmesi gerektiği mesajını veriyordu. Son bir yıl içinde resmi kaynakların da katılmasıyla yapılan açıklamalar ve itiraflar bu şekilde olsa da U F O'lular ve uzaylılara dair tartışmasız bir kanıt henüz ortaya atılmadı. Dünyamızdan mantıken teknolojik olarak çok ileride olduğunu düşündüğümüz bu canlıların bizim ilkel makinalarımıza takılacağı, bizim günlük hayattaki mantığımıza benzer uçan cisimlerle yolculuk etmeleri ve yıllardır çizilen uzaylı tiplerine benzer olacağına olan inancımızsa biraz masum, biraz da çocukça olarak adlandırılabilir. Uzaylıların varlığı bilimsel olarak bakıldığında da kesin bir ihtimaldir. Evrenin büyüklüğü ve yaşamın oluşma ihtimali göze alındığında sadece bir iki tane değil, on milyarlarca üzerinde canlı barındıran gezegen bizimle birlikte şu anda genişleyen ve hareket eden evrenin içinde yüzmeye devam ediyor. Bir gün onlarla yolumuz kesişecek mi? İşte orası henüz kimsenin açıklayamadığı bir konu. Bu videoyu izlerseniz bana uğrayın. <laughs>